Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ben bir sade soda
Teşekkür ederim.
Ne kadar çaylarınız? on lira değil mi? Evet. İçelim. Ama yola gideceğiz şimdi, şey yapmayalım.
Ayran var mı? Maalesef soğuk meşrubatlarım var istersen.
Ha, tamam. Çok memnun olduk, çok sevindik. Hatta bak ikinci kez geliyoruz yani ziyaretinize. Ee, iyi ki açmış. Görkem Bey'e çok teşekkürler. Fiyatlar da çok uygun, çok, çok uygun.
Ben memnunum yani. Görkem Bey'i çok seviyoruz biz oğlumuz gibi. Şimdi şey de açtı bize bak, kuaförlük dükkanı çaylar için.
Onun için geldik, randevumuzu aldık.
Yani çok memnunuz yani.
Bir kafeye gitse beş yüz lira ödemeden kalkamazsın.
Mesela. Evet, çok memnunuz.
Ama böyle bir yerde bir çay, bir ne bileyim hani gevrek gibi, simit gibi bir şeyler kahvaltı yapabilirsin yani.
Evet, güzel şeyler yapıyor ama Görkem Bey.
Bir ay, bir ay iftar verdi.
Çok takdir ediyoruz biz yani Görkem Bey'i.
Ne kadar güzel. Yani ve bunlar tutan tutmayan herkes oradaydı.